Merhabalar arkadaşlar, bayağıdır YouTube videosu koymuyorduk. Biraz imkanlarla ilgili. Bir müşterimizden aracımızı teslim aldık. Aracımız Volkswagen Jetta. Müşterimiz yeni almış aracını. Bu aracımızın koltukları, tavanı, zemini biraz kirli. Bununla ilgili bir detay temizlik işlemi rica etti bizden kendisi. Detay temizlik yapacağız. Konsol, konsollar, ee, e, yan direkler, plastikleri, zemin, koltuklar e, buharlı temizlikle tamamen temizlenecek. <laughs> Bu arabamızı temizleyeceğiz. E, aslında normal standart temizlik al- için almaya gitmiştik. Sonra müşterimiz e, detay temizlik sordu. Detay temizlikle ilgili kendisine bilgi verdik. Pastacılığa ile ilgili kendisine bilgi verdik. Pastacılığa istemediğini henüz e, yaza doğru düşündüğünü söyledi. Ama detay temizlik konusunda e, biraz kafasında soru işareti vardı. Anlatınca istedi. Koltuk temizliği, zemin temizliği, tavan temizliği, buharlı e, konsolların ve e, klima menfezlerinin temizlenmesi konusunda kendisini bilgilendirdik. Şu anda e, detay temizliğe karar verdi. Bu arabamızı artık standart temizliğe almayacağız. Zaten e, detay temizlikte standart temizliği de aradan çıkartmış oluyoruz. Sadece dış temizliği ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Kasım ayına girdik. Kasım ayında işler biraz dalgalı. Ama elhamdülillah iyi de gibi. Giderimiz tıkandı, giderimizin <laughs> tıkanmasıyla uğraşıyoruz. Giderimizin tıkanıklığıyla uğraşıyoruz. Yani bu işler tabii bir, bir mekan açma işinin şöyle bir sıkıntılı tarafı varmış, onu öğrendik. Görünmeyen giderler diye bir şey var. Biz bir şirkette çalışırken hep e, onu takip ediyorduk. Bir belli bir yüzdelik koyuyorduk görünmeyen giderler diye. Çünkü gerçekten gözle görünmeyen ve sürekli olmayan giderler var. Atıyorum personel gideri, kira gideri, elektrik, su faturaları vesaire vesaire vesaire. Bunlarla uğraşırken siz ee, bir de sizin görünmeyen giderleriniz var. Bunlar ne? Rotesin yağı bitti. Rotesin yağının değişmesi gerekiyor. Ee, işte hava kompresörünüzün bakımı geldi. Bobini bozuldu. Gideriniz tıkandı. Bir bez almanız lazım. İşte ilaç almanız lazım. Bir taraf yıkıldı, patladı, çatladı, döküldü. Yani bu tarz böyle hesapta olmayan o kadar çok iş oluyor ki.
E, hesapta olmayan aslında gider değil normal şartlarda ama gider de sayılabilecek bir şey daha var. O da işin olmaması. Yani bazen tüm gün iki tane üç tane araba gelebiliyor. Hiçbir şeyi kurtarmıyor. Bir de servis araçlarını tabii daha ucuza yıkıyoruz mecburen. Çünkü onların araçları sürekli geliyor. Atıyorum iki tane servis aracı geliyor. Siz yani hani bir, bir buçuk araç parası alabiliyorsunuz ancak. E, o da bu sefer gerçekten hiçbir şey kazandırmamış oluyor size. Öyle öyle durumlar var. İşte şu an e, giderimizin tıkanıklığıyla uğraşılıyor. Makine çağırdılar. Makine çağırdık daha doğrusu. Ustalarımız oturuyor gerçi, bir şey yaptıkları yok ama. Ona da beş altı bin lira para istediler. Önce aslında vidanjör getireceğiz dediler. Ona on altı bin lira istediler. Onu veremeyeceğimi söyledim. Ben istemedim. Bu sefer makineyle çözmeye çalışacaklarını söylediler. Ona da altı bin lira yazdılar. Umarım çözülür. Bakalım. Takipte kalmanızı rica ediyorum.